Evet arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi daha önce bir S T R dokuz Stoeger tabancası aldım ve birkaç sorun yaşamıştım. Silahı da beğenmemiştim. Üstünde birkaç sorun olduğunu düşünmüştüm. O videoyu izlemeyen arkadaşlar şimdi şuraya hemen yukarı bir tane link koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Çünkü net söyleyeceğimi anlarsınız o şekilde. Direkt o videonun altına yetkili bir arkadaşımız, yetkili olup olmadığını da bilmiyorum, Stoeger firmasından bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Tebrik ediyorum. Çünkü yorumunda bazı hataların evet ilk çıkan ilk lot galiba ilk bin tabancada bu tür sorun olduğunu kabullenmişti. Ya da yani söylemişti yani, helal olsun. Şimdi yeni Stoeger S T R dokuz tabancası geldi. Onunla ilgili size düşüncelerimi anlatacağım. O videoda işte o yetkili arkadaşımız, kardeşimiz, abimiz artık kimse bana bendeki silahın seri numarasını sormuştu. Bendeki silah da beş yüz küsürdü. İşte ilk bin yapılan silahta o tür sorunların olduğunu ve o da işte galiba Amerika'ya gelmiş. Şansa da bana denk geldi. Şansa da Stoeger yetkili distribütörü de benim olduğum eyalette burada. Neyse oradan bir arkadaşa ulaştılar. Onlar bana mail attı falan, aradılar. Ben aslında önce çok fazla şey yapmak istemiyordum. Yani uğraşmak istemiyordum kısacası. Ama hem Türkiye'deki Stoeger yetkilileri hem de buradaki yetkililer o kadar mail falan attılar ki utandım abi ya. Helal olsun adamlara. Yani gerçekten helal olsun. Çok hoşuma gitti bir Türk firmasının bu kadar malının arkasında durması ve takip etmesi. E ben de önce göndermeyecektim. Zaten bir ay falan oyaladım ama artık utandım. Tamam dedim. Gönderdim işte silahımı. Onlar da bana işte yenisini gönder. Sonra bir tane gönderdiler bana. Onu da anlatayım ne oldu. Bir tane gönderdiler bana yine böyle siyah modeli. Ondan sonra orada çalışan bir arkadaş şeyi bekliyorlar. Çünkü galiba Sahra modeli çıkacak. Yani değişik renklerde olanı. Yeni renkler çıkmış galiba. Ondan sonra o silahı geri çağırdılar. Daha ben almadan yani benim silahçıya gelmişti. O yeni modeli a, vermek istediler. Tamam ama o arada daha benim olduğum eyalette o silah buradaki listeye girmedi. Satılabilir listesine girmediği için alamıyorum. Tabii ki onu yapan arkadaş, geri çağıran arkadaş tam kanunları bilmiyordu. Sonra müdür arkadaş aradı. Dedi ki işte o arkadaş bilmiyordu. O yüzden dedi ben size yine siyah modelini göndereyim. Mayıs'ta dedi o silah dedi listeye girince dedi ben dedi size o silahı da gönderirim dedi. Siz dedi videosunu yaparsınız dedi. Çok teşekkür ettik. Öncelikle şunu da hemen söyleyeyim. Buradaki Stoeger yetkilisi bana bir tane de hediye olarak Stoeger kılıfı gönderdi arkadaşlar. Kydex kılıf. Bunun için buradaki yetkili arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca yine videoda karşılaştırmak için S A R dokuz ve Canik Elite modelini de getirdim arkadaşlar ki çünkü direkt bununla birebir kıyaslamasını yapabileyim diye. Kutusunu yine soran arkadaşlar olmuştu. Kutusu Amerika'ya gelen silahlar bu şekilde kutuyla gönderilmiş arkadaşlar. O yüzden bunda değinecek başka bir şeyim yok. Türkiye'dekiler değişik kutularda geliyormuş. Daha güzel kutularda geliyor. üç değişik kutu içindeki şeylerle geliyormuş. Yani benim ilk aldığımda yalnızca tabanca, üstünde bir tane şarjör, bir tane de kilitle gelmişti galiba. Bu modelde tabanca var. İşte kullanma kılavuzu var. Kilidi var. Ha, ilk gelen modelde şu şekildeydi. Benim aldığım modelde aynen bu şekildeydi. Kilit, hızlı doldurma aparatı ve tabanca üstünde bir şarjörle gelmişti arkadaşlar. Bu kutuda ise ekstradan iki tane daha şarjör var. iki tane de backstrap var. Arka grip, el kabzı sırtı var arkadaşlar ki gerçekten çok iyi. Çok da hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum. Bence böyle olması lazım. Bence üç değişik kutu şeyi falan olmaması lazım. Ama buradaki distribütörlerle konuşarak fiyatı ona göre değiştiriyorlar. Değişik paketler satıyorlar anlayacağınız. Ama bence ben fabrika olsam direkt hepsinde koyabildiğim her şeyi koyarım. Kalitesiz olan hiçbir şeyi de koymam. Şarjörler, bendekiler, bu gelenler onluk şarjör arkadaşlar. Tabancayla alakalı değil. Tamamen benim olduğum eyaletteki kanunlara göre olması gerekiyor. Çünkü Stoeger buradaki distribütörü de benim olduğum eyalette ve aynı eyalette on üstü şarjör satması yasak. Dışarıdan alabiliyorsunuz. Başka eyaletten alabiliyorsunuz. Mesela Stoeger firması, sallıyorum, başka bir eyalette olsaydı büyük bir ihtimalle benim silahçıya gönderebilirdi. Çünkü daha önceki aldığım silah ben başka bir internetten almıştım. Şimdi nereden geldiğini hatırlamıyorum bile. Evet, normal düşüyor arkadaşlar. Bir sorun yok. Öbür şarjörler nasılmış? Birinci sorun şarjör düşürmüyordu. Gördüğünüz gibi bir kere bunda şarjör düşürmesinde bir sorun yok. Evet. Öncelikle bir silah kontrolümüzü yapalım. Yeni silah. İkinci sorun, hemen tabii fark edince size söylemek istiyorum. İlk bana gelen silahta sürgü gerçekten çok sertti arkadaşlar. Ve takılıyor gibiydi. Bunda kesinlikle öyle bir sorun yok. Takılmıyor. Gerçekten çok rahat bir şekilde gidip geliyor. Ve ilk silahtaki kadar sert değil. Yine de S A R dokuza göre sert, evet, ama yine de çok sert değil. Yalnız S A R dokuz bu arada on bin atışa geldi. Canik'e göre de sert, evet, ama öyle çok manyak sert değil daha önceki gibi. Bu arada Canik de on bine geldi. Şimdi bu yeni silah, onlar on bin atışı yaptığı için silahlar kullanılması daha rahat. Kılıfımızı hemen deneyelim. Kılıfı gönderen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Tekrardan Stoeger'daki arkadaşlara. Evet, çok güzel şekilde. Ben daha önceden birkaç tane Canik'le gelen kılıfları falan beğenmemiştim. İşte birinde içindeydi retainer şeyi falan veya çok büyüktü, bir sürü şeyi vardı. Bakın bu kadar olacak abi. Normalde bu kadar olacak. Bir tane de şurada retainer olacak. Bunu sıkarak siz silahın ne kadar şu klik sesini, tık sesini duymak istiyorsunuz ona göre. Şimdi o silahta ben paylaşırken bir daha söyleyeyim. Birinci sorun şarjör düşürmekti, düşmüyordu. Bunda onu halletmişler. İkinci sorun sürgü çok sertti. Bunda onu da halletmişler. Yani yeni çıkan. Ha, bunun şey numarasını söyleyeyim. Bu sekiz bin yedi yüz küsür arkadaşlar bendeki. Yani benim ilk aldığım beş yüz küsürdü. Şimdi tam hatırlamıyorum rakamını da. Üçüncü ve en önemli sorun arkadaşlar tetikti. Şu anda yapayım, hep beraber görelim. Çünkü daha önceki videomu izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Tetik gerçekten böyle çok ez-, ezmeye çalışırken sizi bir şey böyle itekliyor gibiydi. Ve üç dört kere takılıyordu. Çok pürüzlüydü. Bunda ise evet şöyle herhangi bir pürüz yok. Ve o önceki silahda dört kilo iki yüzdü ağırlığı, tetik ağırlığı. Ama fabrikasından yorum yapan arkadaş zaten silahı özellikle görev silahı olarak ürettiklerini ve dört kilo olarak yaptıklarını söylediler. Şunu da söyleyeyim. Yani şimdi bunu söylerken bunu da söyleyeyim de yanlış anlaşılmasın. Ben iki buçuk kilo iyi abi. Yani iki buçuk kilo iyi. Görev silahı olarak. Yani en fazla en fazla en fazla üç kilo olması lazım. Bence. Ben kendi şahsımdan bahsediyorum. Bence. iki buçuk kilo iyidir. En fazla taş çatlası üç kilo olması lazım. Amerika'daki olayı da söyleyeyim. Mesela Amerika'daki polislerin görev aldığı birime göre beş kilo ile yedi buçuk kilo arasında tetik ağırlığını değiştiriyorlar arkadaşlar.
Yani görev silahlarında gerçekten ağır tetiği seviyorlar. Çünkü herhangi bir kazaya sebebiyet vermemelerini istiyorlar. Çünkü o anda insanın adrenalini çok fazla yüksek olduğu için polis arkadaş bir olaya kaldığı zaman hemen tet-, parmağını tetiğe koyduğu zaman kazayla ateş etmesini önlemeye çalışıyorlar o şekilde. O yüzden Stoeger'de istenilen ağırlık dört kilo olduğu için dört kilo üretmiş. Ben kendi şahsım fikrimi söylüyorum. Bence iki buçuk kilo idealdir. En fazla üç kilo. iki kilo da çok iyidir. Bence. iki kilonun altı özellikle görev silahı için tehlikelidir. Ama iki buçuk kilo bence idealdir. Şimdi bunu bilmiyorum. En azından herhangi bir pürüz var mı? Bir daha şey yapayım şöyle. Herhangi bir pürüz yok. Reset'i nasıl? Bana göre yine tetiği ağır. Bana göre yine tetiği ağır ama pürüzsüz çalışıyor. Güzel çalışıyor. Yalnız bu Stoeger'daki en çok hoşuma giden arkadaşlar şu tetik emniyetinin içindeki yayını çok güzel ayarlamışlar. Yani o çok güzel kullanılır. Ben öbür silahta sanki onun çok sert olduğunu veya bir şeylerin iteklediğini düşünüyordum. Bunu da şimdi içini açıp bakıp göstereceğim size. Daha önce bütün silah hakkındaki düşüncelerimi size iletmiştim. Aa, polimer kalitesini sordunuz arkadaşlar bana. Polimer kalitesi bence hepsi aynı arkadaşlar. Yani bunun polimer kalitesi daha mı iyi? Yani bence bütün polimerler İstanbul'da yapılıyor. Ümraniye'de Ata Mold, Ata Kalıp tarafından yapılıyor. Bilmiyorum Stoeger'i onlar mı yapıyor? Emin değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Daha önceki mesela Canik, Girsan veya işte Sarsılmaz arasındaki polimerlerde bence Sarsılmaz'ın polimeri daha iyi bazı modellerde, ama mesela C M dokuzda daha kötüydü. Şimdi bilmiyorum, galiba modeline göre kalitesi veya kullanabildiği malzemesi kalınlığı değiştiği için öyle denk geliyor. Yani bunu bir gün belki Türkiye'de Ata Kalıp Emir Bey'le görüşürsem onunla konuşabiliriz. Gerçi bilmiyorum o da bütün detayları verir mi? Vermez herhalde. Çünkü bu şirketlere anlaşmaları vardır herhangi bir bilgi veya parça vermemesi için başka bir yere. O yüzden büyük bir ihtimalle vermez. Ama polimerleri bence hepsi aynı gibi geliyor. Stoeger'de tetiğini bir daha şöyle bahsedeyim. Çünkü en çok tetiğini şey yapmıştım. Evet. S A R dokuza bakalım.
Bir de fiyatlarına da baktım şimdi oturmadan önce fiyatlarına da baktım. üç bin lira. Bu model iki bin dokuz yüz elli lira. Bu Elite modeli de üç bin beş yüz lira mı üç bin altı yüz lira mı öyle bir şey. Yani hemen hemen hepsi aynı fiyatta. Şimdi Stoeger'la S A R dokuz arasında S A R dokuzun tetiği kesinlikle çok daha iyi. Reset'i ve hafifliği çok daha iyi. Büyük bir ihtimalle aynı. Evet, yani hemen hemen aynı tetik. Yalnızca bu galiba iki yedi yüz elli. Sarsılmaz iki yedi yüz elli idi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki yedi yüz elli. Hemen yeni Stoeger'ımızın da ağırlığını ölçeyim. <laughs> Bu üç iki yüz elli gibi bir şey arkadaşlar. dört kilo değil. Yani öbürküsü dört iki yüz elli falandı. Bu üç iki yüz elli gibi. Zaten fark ediyor yani öbürküne göre. Evet. Canik'inkini de yapayım. Şimdi hemen onu yapmadın derler. Evet, Canik'in şu ön yolundaki rahatlık çok hissediliyor arkadaşlar. Tetiğin kırılması da çok belli oluyor. Evet, oldu. Evet, yani çalışma sisteminden dolayı Canik'in tetiği daha iyi. İçindeki mekanizma iğne blok emniyetinin S A R dokuz ve Stoeger sistemi Glock sistemi olduğu için onlar biraz daha ağır oluyor. O farktan dolayı Canik'in tetiği daha iyi. Canik'i de ölçelim. Evet, Canik iki iki yüz elli geliyor arkadaşlar. iki iki yüz elli Canik Elite. iki yedi yüz elli S A R dokuz. Bendeki Stoeger S T R dokuz üç iki yüz elli. Hemen söyleyeyim size, yani sırf daha önceki dört iki yüz elliden üç iki yüz elliye düşmesi bile inanılmaz fark etmiş. Yani işte bence en fazla en fazla en fazla bu kadar olması lazım tetik ağırlığının.
Benim düşüncem. Hemen silahı söküp bir de içine bakalım arkadaşlar. Bendekinin daha önce nerede sorun olduğunu size göstereyim. Şimdi bendeki daha önce gelen de şu tetiği tutan, şöyle düşür şeyi yapayım. Şöyle düşününce bakın bu direkt tetiğe bağlı şurada, görüyor musunuz? Tetik çerçevesine bağlı bu artı ve bu artının arka tarafı arkadaki iğneyi tutuyor. Şuradaki iğne bunun arkasında ve o geriye gelip aşağı doğru indiği zaman şu şekilde iğneyi bırakıyor. İğne ateşlemeyi sağlıyor arkadaşlar. Bana daha önceki gelen bu artı olarak gördüğünüz alet yamuktu arkadaşlar. Benim tahminime göre sorun oradaydı ama gerçekten bilmiyorum. Stoeger yetkilileriyle de konuşmadım. Ne oldu ne olmadı onunla ilgili de bir fikrim yok. Benim düşüncem şu alet yamuktu. Ondan dolayı sorun yaşanıyordu. Başka da bir şey bilmiyorum. Başka bir sorun var mıydı? Onu da bilmiyorum. Yalnız tetik çok böyle takılıyor gibiydi. Burada başka takılabileceği bir yer de bilmiyorum. Eğer polimeri şey değilse. Çok merak ediyorum. Bileniniz varsa bana yazabilir mi yorumlarda? Parçaları Türkiye'de yerli mi üretim arkadaşlar? Yani S A R dokuzun içindeki icra mili bendeki polimer arkadaşlar. S T R'nin S T R'ninkisi yaprak sarma dedikleri ve içi çelik, güzel.
Direkt S A R dokuzla karşılaştırıyorum çünkü ikisi de üç bin lira arkadaşlar. Bendeki bu modele baktım. iki bin dokuz yüz elli lira ve on bin atışta. Yani bu ikisi arasında birebir karşılaştırma yaparsam S T R'nin bitişi daha temiz. Stoeger'in bitişi daha temiz. Ama parçalarını çok merak ettim. Acaba biliyor musunuz? Parçaları Türkiye'de mi üretiliyor yoksa a, direkt İtalya'dan falan mı geliyor? Çok böyle manyak süper bir silah mı? Hayır, ama üç bin lira olarak düşündüğünüz zaman çok rahat alınıp kullanabilecek bir silah arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Benim tahminime göre daha önceki tetik sorunu şurla alakalı bir şeydi. Ve tetiğin şuradaki bitişlerin polimerinde belki e, pürüzler vardı. Onlar değiyordu falan olabilir. Çünkü söküp bir şey yapmadım ben. Şimdi bu silah çok yeni silah. Şurada bir takıntı oluyor gibi ama yağlanmamış, etmemiş silah. Kullanılmamış silah. Evet, S A R dokuzun ve Stoeger'in ergonomisi gerçekten çok daha iyi. Ama geri kalan şeylerde bence Canik, evet, Canik'in şeyi kötü. Ergonomisi şey. Ama işte gezi, arpacığı, tetiği, mandalları. Evet, Canik bence daha iyi. Onu ayırıyorum. Bu ikisi arasında arkadaşlar Stoeger'in gezi daha iyi. Geri kalan her şey aynı gibi. Mandalları daha iyi. Yine geri kalan her şeyi aynı gibi. Tetik aralarında da S A R dokuzun tetiği daha iyi. Evet, bununkisi halen daha ağır geliyor. Ama buna da alınıp bir polinaj yapılarak bunu biraz daha düşürebilirsiniz. Yani yarım kilo daha düşürebilirsiniz bunu. O zaman çok rahat kullanılabilir. Bunu da koyayım da. İkisi de hemen hemen aynı arkadaşlar. S A R dokuzla daha önceden sorunlar yaşadım. İçini ben polinajladım. Bir de tırnağını eğdim arkadaşlar. Ondan sonra on bin atışa geldi. Hiçbir sorun yaşamadım. Çok da güzel çalışıyor. S T R dokuz da aynı onun gibi. Yalnızca tek farkı bence gövdesi, gövde ergonomisi ve gövdenin şekli falan aynı. Üst kapakları aynı sayılır. O derecede yani işte H K ile Glock karışımı bir şey. Değil mi? Bir tek tetikte sarsılmazın ki daha iyi. Ama sanki bilmiyorum, emin değilim. Stoeger'in de icramili, namlusu, sürgüsü falan, mandalları falan daha kaliteli geliyor bana sarsılmaza göre. O yüzden merak ediyorum, bu Stoeger'de herhangi bir ithal parça var mı? Bileniniz varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Çünkü üç bin lira için iyi yani. Neyse, ben yine Stoeger'in normal geldiğimiz soruna geleyim arkadaşlar. Şarjör düşme sorunu yok artık. Şarjörü kaliteli zaten, güzel. Sürgü çok sert değil, kesinlikle değil. Yani bu bir de kullanıldığı zaman, belli bir şeye geldiği zaman veya yağ, şu anda manyak kuru silah. Şimdi dikkatimi çekti. Bir de yağlandığı mağlandığı zaman falan gerçekten çok güzel çalışır. Tetiği de daha önceki ilk çıkanlara göre çok güzel yapılmış, ayarlanmış. Şimdi fiyatına göre bence çok iyi silah. Alınıp çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir silah arkadaşlar. Şimdi ne kadar fark etti bir şarjör düşürmesini engellemek, sürgünün sertliği ve tetiğin olayı ne kadar fark etti? Bence tetik silahlarda çok önem arz ediyor arkadaşlar. Çünkü tetikte kendiniz bir şey yapamazsınız. Yani bir ustaya vermeniz gerekiyor. Ergonomiye ben çok kafayı takmıyorum. Mesela bana diyorlar ki, halen daha yorum atıyorlar. Abi işte Canik'in ergonomisi çok kötü, ben hiç tutamıyorum. İyi de buna değişik aparatlar alıp ergonomiyi elinize göre ayarlayabilirsiniz. Plastik coverlar var, polimer coverlar var, hatta böyle yapışkanlı şeyler var. Siz onu elinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani onu siz yapabilirsiniz.
Ama silahın mekanizmasında, tetiğinde, ıvırında zıvırında bir şey varsa ona siz bir çare üretemezsiniz. Yani sırf ergonomisi bir silah çok iyi diye başka silahla karşılaştıramazsınız. Evet, ergonomisinin iyi olması tabii ki çok güzel. Canik'i mesela halen daha diyorum, şu şeyi alıp ona yapsalar çok güzel silah olur. Hani bundan daha fazla bir şey beklenir mi? Bir tek tetiğini biraz daha oynasalar. Ama adamların yapış amacı farklı. Neyse arkadaşlar, Stoeger firmasına tekrardan çok teşekkür ediyorum. En azından yeni silah gönderdiler bana. Atışlarını da yapacağım. Ondan sonra yine bir video yapacağım. Şu anda virüsten dolayı tabii ki evdeyiz, atış yapamıyorum. Ama atışını yaptığım zaman da tekrar bir video yapıp size performansı hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Stoeger firmasına yeniden çok teşekkür ediyorum. Bana değişik kutu gönderdiği için en azından ekstradan şarjörlerim ve backstraplerim olmuş oldu. Ayrıca kılıf gönderdikleri için de çok teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar, sorularınız, görüşleriniz varsa lütfen yorumlara ekleyin. Ben size düşüncelerimi anlatırım. Görüşmek üzere. Selamlar. Herkes Instagram hesabımı soruyor arkadaşlar. Bay nokta silah'tan Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı olanlarla oradan da gündelik paylaşımlar yapabiliriz. Evet arkadaşlar, abone olmak için subscribe butonuna ve yeni bildirimlerden haberiniz olması için de yandaki zile tıklamanız gerekiyor.